Hoş geldin.
Merhaba hocam.
Neredesin?
Annemle beraber oğlum da yemek yemeye gideceğiz saat 6 gibi. Bir şeyler yiyeceğiz.
Fiyatlar.
Ayakkabım ve çantam 100 TL, kemerim 100 TL, elbisem 270 TL. İki tane küpe aldım yedek olsun diye bir tanesini taktım 100 TL. Gözlüğüm de 70 TL.
Ne mana anlat.
Nereden başlayayım? Ne gibi?
Bilmiyorum. Senin hem kafan karışmış hem canın sıkılmış. Anlat. Kemerini bir kere çıkart.
Kemerimi çıkartayım.
Evet, o öyle bando şeyi öyle mi oluyordu hani? Bağlarlardı ya.
Evet. Palaska gibi.
Ha. O ne?
Çünkü onun üstte durması gerekiyor.
Çıkarttım.
İstedi bu çizmeyle zaten ne mana.
Eteğini indir. İndir, indir, indir. Hiç tenini görmeyeyim mesela. Hiç görmeyeyim. Göremeyebilecek bir durum. Bir şeyini bir yere bırakma. Tekrar taktıracağım çünkü. Bakayım. Tamam, tamam, tamam. Elbisenin yakası, kolları muhteşem. Üzerine daha sımsıkı oturması lazım. Yok, eteğini yukarı doğru çek. O etek o etek değil. Çantana bakabilir miyim? O çantanın sapı niye öyle? Niye öyle geliyorsun karşımıza? Madem oradan tutacaksın. Neden içine koymadın mesela onu?
Bu kıyafet yani dayanamıyorum.
O çizme ne mana? Hiç beğenmedim. Teşekkür ederim Serdar.
Gerçekten kulisten çıkmadan önce aynaya bir baktın mı kendine?
Baktım hocam.
Kemer doğru yerde mi duruyordu?
Yukarıda mı aşağıda mı olmuş?
Yani şu göğüs kısmında durması lazımdı.
İstersen tak yine kemerini, ben çıkarttırdım görmemek için.
Yani belinde duruyordu. Onun göğüs, yani belin üstünde göğsünün hemen altında olması lazımdı.
Ama buraya oturup kalkarken aşağıya inmiş olabilir çünkü
Zaten boldu. Elbisenin daha uzun olmasını isterdim. Botların çok şık, çizmelerin. Böyle de güzel ama simsiyah görmeyi tercih ederdim.
O çizme ne alaka? O çantayla ne alaka? O kemer ne alaka?
Eda, ne haber?
iyi değilim.
Olmayacaksın zaten. Hem çok kolay hem çok zor bir konseptti.
Hı hı.
Ben yapacağınızı düşünüyordum. Ama üçünü birbirine uyduramamışsınız. O kemere siyah çizme olsaydı kemeri patlatırdın. Onun da sapı olmasaydı çantanda da bu kadar konuşmazdık.
Evet.
Yalnız tek beğendiğim şey, ilk defa yaptın onu, saçlarını çok beğendim.
Teşekkürler.
Çok yakışıyor sana. Böyle kabartmışsın buralardan. Bu kadar.
Evet, puanlamaya geçiyoruz.
Puanımızı veriyoruz.
1.
2 Eda'cığım.
Bir.
3.
Teşekkürler.
Eda'cığım seni yerine alalım lütfen. Ve Aleyna geliyor. Hoş geldin Aleyna'cığım.
Hoş buldum Serdar Bey.
Bu suratının hali ne?
Yani olan şeylerden gerginim. Biraz da hastayım, kusura bakmayın.
Çok geçmiş olsun.
Sesimden de belli zaten.
Evet, senin de hasta olduğunu biliyoruz. Geçmiş olsun.
Evet.
Teşekkür ederim hepinize.
Geçmiş olsun.
İnşallah birkaç güne toparlayacağım.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler hocam.
Gerginliğinin nedeni bu mu sadece? Hasta olman mı?
Hayır, bugün yaşanılan şeyler beni de herkese etkilediği gibi etkiledi.
Hepinizde genel olarak var zaten bir
Evet.
Evet.
bayağı.
Birebir şahit mi oldun?
Bizde de.
Evet, ben oradaydım ve hemen benim dibimde gerçekleşti olay.
Tamam. Sadece birebir orada mı bulundun?
Oradaydım. Evet.
Onu merak ettim.
Oradaydım.
Fiyatlarını alabilir miyim lütfen?
Tabii. Çizmelerim ve çantam 200 TL. Pantolonum, kemerim, içimdeki body'm 365 TL. Deri kabanım ve kürküm 250 TL. Küpelerime de 30 TL ödedim.
Teşekkür ederim. Nereye gidiyorsun?
Ben de arkadaşlarımla şık bir restoranda akşam yemeğine gideceğim. Yemek yiyeceğiz hep birlikte. Bir kutlama yemeği olacak.
Çizmelerinin ne kadar sakil durduğunun farkında mısın? Tabanlarının dışına çıkmış ayak formun.
Nasıl?
Tabanın bu ya, ayakların taşmış.
Yani çorabın altına üzerini böyle bıçakla sıyırdığım bir ayakkabı tabanı koymuş gibi duruyor şu anda. Anlatabildim mi?
Aynen aynen.
Sanki ayakkabıyı böyle sıyırmış da çorap sadece dizüstü çorap giymiş gibi
Ve
Evet yani,
duruyor.
çorap çizme olduğu için ayağının formunu da alıyor. Hani giremem, ayağının girmeme gibi bir şey yok.
evet yani
Büyük kaldı ayağı.
Anladım.
çorap giymiş bir ayağı düşün.
Platformunun daha yayvan ve kalın olması gerekiyor onun. Şu anda ayağı daha yayvan duruyor.
Evet, tabanından ayakların daha dışarıda
Olabilir.
Keşke buna baksaydım.
taşmış görünüyor.
Hiç fark etmedim.
Bir de bu çanta ne mana bu kombin için.
Yani düz bir çanta almak istedim. Buna uygun da...
Çanta almak istedim.
Bir dakika, bir dakika, çantaya gelene kadar dur, ben de aynı şeyleri söyleyeceğim galiba seninle.
Tamam.
Bilmiyorum aynı mı düşünüyoruz.
Tabii tabii.
İçindeki jean pantolon mu?
Evet.
Siyah bir jean pantolon ve üzerindeki saten dokusu olan bir dalgıç, böyle satenin dokusu olan bir dalgıç vardır o.
Evet. Evet. Evet.
Jeanle bunu giydin. Üzerine de deri, eline de o çanta. Ve de muhteşem kemerini göster bize.
Evet.
Western bir kemer.
Vay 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 vay.
Ne alaka?
Western bir kemer Oh, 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 oh.
Aleyna'cığım, ne oldu?
Size ne oldu böyle?
Sapır sapır dökülüyorlar.
Çok üzgünüm ama bugün seni beğenmedim.
Ben de hiç beğenmedim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok sağlam aslında tarzı olanın veya olmayanın çok sağlam her şeyi ortaya koyacağı bir konsepti bu. Korkunç görünüyorsun. Yani genel baktığın zaman sen de derli, toplu, havalı, üf biri girdi içeri falan ama detaylar olacak iş değil. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bu ne hal? Diyeceğim ki olaylar etkiledi seni ama bu olaylar sonra oluşan olaylar.
Zaten burada oldu.
Mesela
Yani sonra oluşan olaylar.
Yok hocam ben
Aleyna, onu bulmuş almışsın, oradan bulmuş almışsın, oradan bulmuş almışsın, oradan bulmuş almışsın.
evet.
Bu çizmeye böyle bir pardüsüyü giyemezsin kızım. Giymemen lazım. Giyersin. Biz ya bir yere kadar anlatırız. Sen gene istediğin yerde istediğini giyersin sen mutlu oluyorsan. Bunun hakkı spor bir şeydi üstte. Ya da yerlere kadar. O zaman bak nasıl güzel gelirdin. Bitti Gülşah.
Puanlamaya geçiyoruz.
Ha, sen yaptın tabii yorumunu.
Evet. 1.
Teşekkürler.
2 Aleyna'cığım.
bir.
2.
Pekala, seni yerine alıyoruz Aleyna.